Formula bir iki bin yirmi altıda yeni bir döneme adım atmaya hazırlanıyor. Daha önce altı Haziran'da açıklanan değişimleri detaylandırdığımız bir video yayınlamıştık. Eğer hala izlemediyseniz kartlardan videoya ulaşabilirsiniz. Ancak bu yeni dönem araç konseptine bazı önemli güncellemeler geldi. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz şimdi gelin iki bin yirmi altı aracının güncellenmiş tasarımlarını, ayrıca güncel Formula bir haberlerini konuşalım. iki bin yirmi altı araçlarının güncellenmiş versiyonuna baktığımızda ana odak noktasının yere basma kuvvetini arttırmak olduğunu görüyoruz. Hem ön kanatta hem de tabanda yapılan değişimlerle birlikte daha fazla yere basma kuvveti yer alacak. Ön ve arka kanadın ilk tasarımına göre daha oval bir hale geldiğini görüyoruz. Ön kanada küçük bir kanatçık da eklenmiş. Bu kanatçık hem yere basma gücünü arttıracak hem de kirli havayı yönlendirmiş olacak. Tabana gelen güncelleme de aslında iki bin yirmi altı araçları için gerçekten inanılmaz bir öneme sahip. İlk versiyonda taban etkisinin çok daha az olduğunu görmüştük. Ancak gelen geri dönüşlerin ardından daha fazla yere basma kuvveti üretilmesi için tabana da bazı yeni parçaların eklendiğini görüyoruz. Tabana bir ek de kenar kısmında yapıldı. Aslında iki bin yirmi bir araçlarında da buna benzer bir ek kısım görüyorduk. Ancak iki bin yirmi iki kurallarıyla birlikte bundan vazgeçilmişti. Formula bir bir kez daha yaptığı güncellemelerden memnun kalmayıp eskiye doğru bir geri dönüş yapmış oldu. Son olarak da sizlerle birlikte arka kanada bakalım. Arka kanat oldukça keskin ve düz bir haldeyken daha oval ve eğilimli bir hale getirilmiş. D R S yerine farklı bir sisteme de geçiş yapacağız. Öncelikle araçta aktif aero sistemi olacak. Arka kanadın açılmasıyla birlikte ön kanattaki flaplar da eş zamanlı olarak hareket edecek. Bir de manuel geçiş modu olacak. Buna göre öndeki sürücüyle belirli bir sürenin altına indiğinizde daha fazla elektrik enerjisi kullanma şansınız olacak. Burada iki bin yirmi altı kurallarıyla alakalı kişisel bir yorum yapmak istiyoruz. Hem araçlar yeteri kadar küçülmüyor hem de D R S'nin bir tık farklı hali geliyor gibi gözüküyor. Cadde pistlerinde hantal araçlar yer almaya devam edecekse maalesef Formula bir severlerin keyifleri kaçmaya devam edecek. Araçlardan bahsetmişken bir de sürücülerden bahsedelim. Red Bull'da sürücü kadrosu belirsizliği devam ediyor. İnanın her gün yabancı basında farklı güvenilir bir kaynak farklı bir iddia ortaya atıyor. Haberler sürekli değişiyor. Düne kadar Sergio Perez'in gideceğinin garanti olduğu ancak yerine kimin geçeceğinin belli olmadığı söyleniyordu. Hatta YouTube'da topluluk kısmında da paylaştık. Honda Racing patronu da Horner ile özel bir görüşme yapmıştı. Ancak bugün çıkan haberlere göre Perez'i kovmak inanılmaz maliyetli. Red Bull da şu anda kararsız durumda. Sergio Perez'e verilecek tazminatla birlikte takımdan ayrılacak sponsorların ardından toplam kaybın yetmiş beş milyon euroları bulabileceği söyleniyor. Kağıt üstünde olmasa da kafada bitmiş bir birliktelik gibi duruyor.
Tsunoda ya da Lawson sezona başlarsa Red Bull için çok daha iyi olacaktır. Sürücü haberlerinden pist haberlerine geçelim. Ruanda Formula bir yarışı düzenlemek için Formula bire resmen başvurduklarını açıkladı. Formula birin zaten Afrika'ya gitme planları var. Ruanda da onlar için iyi bir seçenek olabilir. Ancak şu anda yapılmış bir pistin olmadığını söyleyelim. Yeni yapılacak olan havalimanının yakınında olacak pistin bölge coğrafyasından da faydalanacağı, yükselti farkıyla birlikte ülkenin doğasını göstereceği söyleniyor. Diğer haberse İstanbul Park hakkında. Sezonun son yarışı olan Abu Dhabi'de Kültür ve Turizm Bakanımız, Spor Bakanımız, TOSFED Başkanımız ve pistin yönetiminin olduğu bir ekip Formula bir ile özel bir görüşme yaptı. Önceki senelerdeki iddialara göre bu seferki farklılık Ankara'nın da yarışları getirmek için hevesli olması. Bizim duyduklarımıza göre rotasyonlu bir takvimde de yer almak istemiyoruz. En az iki bin otuza kadar yerimizin garanti olduğu bir anlaşmayı kovalıyoruz. Özellikle yirmi milyon dolar bandındaki Avrupa pistleri yavaş yavaş takvimden düşmeye başladı. Hatta Hollanda'nın da iki bin yirmi altıdan itibaren takvimde olmayacağı açıklandı. Perez'in emekliliği de gerçekleşirse Meksika'da çok büyük bir ihtimalle takvimden düşecek. Yavaş yavaş Türkiye için bir yol açılıyor gibi gözüküyor. Cadillac'tan sonunda beklediğimiz motor açıklaması geldi. Önceki videolarda sizlere Cadillac'ın Ferrari ile anlaşmaya çok yakın olduğunu söylemiştik. Bu iddialar resmileşti, Cadillac Ferrari ile anlaştı. Çok yıllık anlaşmaya göre Cadillac hem motor hem de güç ünitesi alacak. General Motors'un hedefinin on sene içerisinde tam anlamıyla bir fabrika takımı olmak olduğu söyleniyor. Bu yüzden önemli bir süreyi Ferrari ile geçirmek onlar için de çok iyi olacaktır. Daha önce çöküşünü anlattığımız Toyota her şeyi kendileri yapmaya çalışırken işleri batırmıştı. O videoya da kartlardan ulaşabilirsiniz. Son haberimiz de çaylak sürücülerden geldi. Sezona dört tane çaylak sürücüyle başlayacağız. Onların numaraları da resmileşti. Kimi Antonelli on iki, Ollie Bearman seksen yedi, Gabriel Bortoleto beş, Jack Doohan ise yedi numarayla mücadele edecek. Bu numaralarla birlikte Kimi Räikkönen'in kullandığı yedi, Sebastian Vettel'in kullandığı beş numarada yeni sahiplerine gitmiş oldu. İki efsane de spora gerçekten çok iz bıraktı. Keşke daha uzun yıllar izleyebilseydik, ancak zaman akmaya devam ediyor. Evet dostlar, videomuz sona erdi. Sizlerin desteğiyle birlikte üç bin aboneye ulaştık. Bunun için de gerçekten çok teşekkür ederiz. Sizler için hem teknik hem de belgesel tadında videolar hazırlıyoruz. Video fikirlerinizi de yorumlara yazarsanız araştırmalarını yapıp videoları paylaşırız. Şimdiden fikirleriniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. F bir Haberlerle kalın.